Merhaba benim sevgili öğrencilerim, ben İbrahim öğretmeniniz. Bugünkü dersimiz matematik, konumuz ise doğal sayılarda bölük kavramı. Bu kavramı ilk defa duyuyorsunuz biliyorum. Bakalım bu dersin sonunda hangi kazanımı kazanacağız çocuklar. 4, 5 ve 6 basamaklı doğal sayıların bölüklerini ve basamaklarını belirler diye bir kazanımımız var. Hemen konumuza geçelim. Doğal sayılarda bölük kavramı. Bakalım bakayım nedir bölük? 4 veya daha fazla basamaklı sayıların daha kolay okunması için bölük kavramını kullanacağız benim sevgili öğrencilerim. Neymiş bu bölük kavramı? Bakalım. Basamakların sağdan sola doğru üçer üçer ayrılmasıyla oluşan gruplara bölük deniyor. Sayıyı çocuklar üçerli gruplara ayıracağız. Hemen bir örnek üzerinden başlayalım. Örneğimize bakalım. Burada bir sayımız var. Ne demiştik? Bu 4 veya daha fazla basamaklı sayıları okumak için üçerli gruplara ayırırız. Üçerli rakamları üçerli gruplara ayırırız. Her ayırdığımız gruba bölük diyoruz. Bölüklerin de isimleri var. Sağ baştan sayıyoruz çocuklar. Üçerli gruplayacağız. 1, 2, 3 noktamızı koyduk. Bu noktayı ne diye okuyorduk hatırlayalım. 1000 diye okuduk değil mi? Burası ne oldu çocuklar? Bir üçerli grupladık değil mi benim sevgili öğrencilerim? Buraya bölük diyoruz. Üçerli grupladık. Devam ediyoruz. Bir üçerli daha gruplayacağız ama burada bir tane neyimiz var? Rakamımız var. Burada iki tanesi eksik olsaydı üçerli onu da gruplayacaksın. Birinci grup ve ikinci grup. Burada iki tane basamak daha olacak. Bu sayımızda yok. Evet çocuklar, üçerli grupladık. Bunların isimlerine bakalım. Burasının ismi, bu bölüğün ismi çocuklar. Birinci bölüğümüzün ismi birler bölü. Birler bölü. Devam ediyoruz. Birinci oluşturduğumuz üçlü grup birler bölü. Devam ettiğimizde ikinci oluşturduğumuz bölük ise çocuklar binler bölü. Binler bölü. Evet. Üçerli grupladık. Birler bölü. Sonra üçerli daha grupladık. Sadece burada bir basamak var. Burası ne oluyor? Binler bölü. Evet. Birler bölümünde birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı var. Binler bölüğünde binler basamağı, on binler basamağı ve yüz binler basamağı var. Hemen bu sayımızı okuyalım. Şu noktamızı unutmayalım. Bu noktaya ne diyorduk? Bin diyorduk değil mi? Bu noktayı bin diye okuyorduk. Hemen birinci sayımızı okuyalım benim sevgili öğrencilerim. Bakıyoruz sayımıza. 5, 5'i yazdık. Noktayı gördük. 5000, 5000, 700, 700, 69. 69 sayımızın okunuşu bu. Noktaya geldiğimizde bin diye okuruz. Binler bölü ve birler bölü. Şimdi gelelim basamak isimlerine gelelim. Birler bölümünde birler basamağı var. Onlar basamağı var. Yüzler basamağı var. Birler, onlar, yüzler. Binler bölümünde sadece burada ne var? Binler basamağı var değil mi? Diğerlerini sayarsak on binler ve yüz binler basamağı var. Bu üç tane oluşturduğumuz birinci bölümün ismi birler bölü, birler bölü. İkinci oluşturacağımız üçerli gruplara ayırdığımız bölük ise binler bölü, binler bölü. Evet. Gelelim bir de rakamların basamak değerlerini de yazalım benim sevgili öğrencilerim. Birler basamağında 9 var. Bu ne anlama geliyor? 9 tane birlik, 9 çarpı 1 9. Basamak değeri 9'un neymiş? 9. Onlar basamağına gelelim. 6 tane ne var? Burada onluk var. 6 tane onluk demek. 6 kere 10 60. 6'nın basamak değeri 60. Yüzler basamağında 7 var. 7 çarpı 100 700. Basamak değeri 7'nin 700. Binler basamağında 5 tane binlik var benim sevgili öğrencilerim. 5 çarpı 1000 5000. 5'in basamak değeri 5000'miş. Evet, burada iki tane tanımımız var çocuklar. Birler bölüğünde birler basamağı, onlar basamağı ve yüzler basamağı bulunur. Binler bölüğünde ise binler basamağı, on binler basamağı ve yüz binler basamağı bulunur. Burada bir 6 basamak sayımız var. Neden 6 dedim? Çünkü 1, 2, 3, 4, 5, 6 rakamdan oluştuğu için 6 basamaklı sayı dedik. Bu sayımızı okuyacağız. Bunu ne yapacağız çocuklar? Üçerli gruplayacağız. Üçer taraf sağ baştan başlıyoruz ama. Soldan değil, sağdan başlıyoruz. 1, 2, 3. Bir tane üçerli grubumuz oldu. 1, 2, 3. İkinci üçerli grubumuz da burada. Hemen birinci üçerli grubumuz. Burası da ne oldu çocuklar? İkinci üçerli grubumuz oldu. Bu gruplara bölük diyoruz çocuklar. Burası birler bölü, birler bölü. Burası ne çocuklar? Binler bölü. Sayımızı okuyalım çocuklar. Aradaki noktamız neydi? 1000 diyorduk değil mi? Sayımızı okuyalım. Normal okuyoruz bu sayıyı. 624. 624 noktamıza geldik. Bunu ne diye okuyoruz? 1000. Devam ediyoruz. 624.827.
827. Sayımızın okunuşu bu. Bir de basamakların isimlerine bakalım. Yukarıdaki kuralımızı unutmayalım. Birler bölüğünde birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı bulunuyor. Binler bölüğünde ise binler, on binler ve yüz binler basamağı bulunuyor. Bir tane de örnek yapalım benim sevgili öğrencilerim. Burada bir sayımız var. Sağ baştan sayıyoruz. Üçerli grupluyoruz. 1, 2, 3 noktamızı koyduk. Burası ne bölüğü çocuklar? Birler bölüğü değil mi? Diğer üçlü saydığımızda bir tane burada basamağımız var. Burası da binler bölüğü. Birler bölü. Burası da binler bölü. Evet, bölüklerimiz bu. Üçerli gruplamayla sağ baştan başlayarak bölükleri oluşturduk. Basamaklara bakalım. Birler basamağı ilk baştaki, onlar basamağı, yüzler basamağı, yüzler basamağı ve bu 9 tane çocuklar binler basamağı değil mi? Binler basamağı. Evet, 3 tane basamak saydık. 3 tane oluşturduk. Burası birler bölü, birler bölü. Diğer taraftaki çocuklar bir tane basamak var. Olsaydı on binler, yüz binler olacaktı. Burası da binler bölü değil mi? Sayımızı okuyalım. Noktamızı unutmayalım. Bu noktayı 1000 diye okuyoruz. 9000, 9000, 9821. 821. Evet. Gelelim son olarak da rakamların basamak değerine gelelim. Bakalım burası. Birler basamağında 1 var. Bu ne demek? Bir tane 1 demek. 1 kere 1, 1. 1'in basamak değeri 1. Onlar basamağında 2'nin burası 2 onluk demek. 2 kere 10, 20. Basamak değeri 20. Yüzler basamağına gelelim. 8 tane yüzlük demek. 800. Basamak değeri 8'in 800. Binler basamağına gelelim 9'a. 9'un ne demek bu da 9 tane binlik değil mi? Benim sevgili öğrencilerim. Bu da ne oluyor? 9000 oluyor değil mi? 9'un basamak değeri neymiş çocuklar? 9000. Bunları 9821. Basamak değerlerini topladığımızda sayımıza ulaşırız. Evet çocuklar, benim bugünkü dersim bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.